Herkese merhabalar. Tarih 7 Mayıs 2022. Arkadaşlar, Rusya'da şu an Murmansk şehrinde yazın geceleri gündüz oluyor. Şu an saatimiz size görüyorsunuz. Saat 12 olmak üzere. Ancak havaya bakın. Hava aydınlık. Ve bundan yaklaşık bir buçuk ay sonra hava aynı gündüz gibi olacak. Güneş gözükecek. Evet. Murmansk'ta gece bu şekilde. 7 Mayıs'ta gece bu şekilde. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, saat size şöyle göstereyim. Saat 1'i geçti. Ancak havayı görüyorsunuz. Şimdi burada kışın gündüz karanlık oluyor. Yazın da gece aydınlık oluyor. Şu an tam gecenin aydınlık olduğu zamanlar başladı. Bundan yaklaşık 1,5 ay sonra gece tamamıyla aydınlık olacak. Şu an görüyorsunuz aynı sanki akşam gibi. Oysa saat şu anda gecenin saat 1'i. Şu an saat gecenin 1'i ancak hava aynı akşamki hava gibi.